Selam herkese dostlarım. Gene mükemmel bir yerdeyim. Zirve adamı gene zirvelerde. Gene bir şöyle bir göstereyim. Aşağısı uçurum. İnanılmaz bir uçurum. Gerçekten de süper bu uçurum. Şöyle şöyle bakalım. Şu üst tarafı bizden de uçurum. Gördüğünüz gibi. Üst tarafta figürler vardı. Şu karşıda bir figür var. Ve hayvan figürüne benzetilmiş. Şu karşıda tam görüyorsunuz. Tam karşıda tepede. Şurada zamanında bir kaya mezarı varmış. Şurayı görüyor musunuz? Şurası zamanında açılmış bir kaya mezarı var. Şimdi biz burayı bir cihazla baktığımızda şöyle bir gölgeye gelelim, biraz güneş. Şöyle biraz uçurum olduğu için zor duruyorum. Şöyle tepeye doğru bakalım. Şurada da bir insan suratı var. Görüyorsunuz, tam kamera işini size tam göstermek için. Şu karşıda gördüğünüz gibi tam bir insan suratı var. Kaya sarp. Esas yere gelelim. Burası soygun yememiş. Burada bir kuyu mezarı var dostlarım. Uf. Yine bir mükemmel bir yer. Gerçekten de süper bir yer. Her zaman sunaklarda ne diyordum? Kayanın yamacında gördüğünüz gibi. Kayanın yamacındaydı bu. Ayak altında olsaydı mezar on beş yirmi metre oynama ihtimali vardı ama burada kayanın tam yüzeyinde olduğu için oval kısmına bakın nasıl vermiş. Şurayı veriyor, bak şu yöne veriyor dostlarım, görüyor musunuz? Bu yöne veriyor. Burada da zaten mihrap şeklinde bir şekil verilmiş. İçeride de bir adam kafası yapılmış farkındasanız. Aşağıyı gözetliyor adam. Şurası Viagold alan taramayla baktığımızda bu aşağıya giden bir kuyu mezar var dostlarım. Kuyu şeklinde aşağı iniyorsun kuyudan. Ondan sonra odaya geçiş olması ihtimali yüzde doksan beş. Çünkü alan tarama o şekil veriyor.
Madruk A Z yedi bin'le de baktım burayı, bir sadece ona on bir sansür vurdum. Çünkü dar alan olduğu için orada da altta boşluğu tespit ettik ama metalı tespit edemedik. Çünkü içeride kaldığı için, bunun üstü kaya olduğu için burayı e, vurup, e, düz bir alan ya da yatay bir alan olsaydı Madruk A Z yedi bin'le burada da tam net bir veri alabilirdik. Ama Via Gold burada aşağıda kuyu şeklinde inilen bir boşluk olduğunu tespit ettik. Zaten Madruk A Z yedi binde onu tespit ettik. Şimdi geldiğimiz gibi şurada kayanın yamacında olduğu için bu mezar neresinde? Oval kısmı da yön olarak bu yanı vermiş. Bu bilgileri sizinle paylaşıyorum. Kafanızda kalsın. İçeride de bir adam suratı yapılmış. Gördüğünüz gibi mihrap olan yerde oradan aşağıyı gözlüyor. Şuradan tam içeri giriş var. Ama şurada bir dikkatimi çekti. Bir de burada orasan yapılmış. Şurayı bir bakacağım. Orasan burada. Burada bir orasan yapılmış. Şunlar orasan çünkü baktığım zaman. Burayı bakalım bakalım. Burada bir hediyesi var mı? Çünkü böyle güzel kaliteli bir yer yapılmış. Burada hediyesi olma ihtimali yüzde altmış beş olabilir burası. Ama bir hediye olma ihtimali vardır. Oradaki sunağımız gayet net belli gördüğünüz gibi. Burada da aşağıya gidiyor. Gördüğünüz gibi ot bitmemiş. Zamanında burada toprak kazıldığına yapıldığı için toprak şişmesi yapmış sadece şuralarda otlar. Başka da bir şey olmamış. Sen bunu bir tut, bir şurayı bir ben bakacağım bakalım. Şu şeyi de alayım ben şunları. Şurada bu geldiğim alanda bayağı çok sarp. Buralarda da ayı, yabani türleri, başak türleri, yırtıcı hayvanlar çok yaşıyor. Biraz da tedbirli olmam lazım. Biraz şuradan uzaktan da çekebilirsin. Şöyle. Şöyle, şöyle bir bakalım başta var mı? Biraz inceltelim. Şöyle. Şu anda burada bir şey almıyor da biraz kıracağım burayı. Kırarsak belki bir şeyler var mı ona bakacağım. Dedektörü aşağıda bıraktım. Niye diyeceksiniz, sarp yerde zor çıkabildim. Şöyle bakalım buraya. Burası orasan dökülmüş. Üste dökülecek bir şey var mı tuzak? Şu anda gözükmüyor. Aman gelme. Bu orasan. Gördüğünüz gibi. Ufak bir orasan dökülmüş. Demek ki bu mezarın içinde de orasan var. Burası bir cep gibi. Gördüğünüz gibi burayı bir kıracağım.
Şöyle. Şu. Burası şu biraz çok horasan dökülmüş burayı. Kenar kısmına da bir şey göremedik şu anda. Şurasını da kırmam lazım. İçeri doğru gidiyor. Şuraya horasan kalıbı dökülmüş. Evet. Göster şunu, kireçlenmiş horasanı. Net görsünler. Görüyor musunuz dostlarım? Kimsenin aklına gelmeyecek yer. İnşallah bir şey çıkar buradan. Umudum var biraz. Kayalar oturtturmuş. İnsan eli değdiği nasıl belli oluyor? Bunlar kafanıza tecrübe olsun. Bak sıkıştırılma şu taşlar. Görüyor musunuz? Bak. Şurada bir şeyler çıktı kayanın arkasında. Şurada. Bak. Çek yeri. Gördünüz mü? Tut elime. Bir altın, üç tane sikke. Daha var mı? Yere düşmüyor. Evet, içeride var. İçeride var. Şöyle elim. Evet. Gayet ne güzel. Saf gümüş, gümüş dökme. Görüyorsunuz. Gümüş dökme. Gerçekten. Bu da altın gümüş. Başka var mı? Burada da biz az önce bulduklarımızı nereye koyduk ya? Neyse bakarız.
Yine var içeride. Ses mi geldi? Nasıl soktun orayı? Orada. Alamıyorum. Nerede bu? Düştü mü? Yok. Ne var burada? Göremedim ama. Şurayı bakalım. Yok. Orada ötüyor, kafayı yedim. Şu uzun malinayla bakalım. Biraz uzaktan ayakta çekebilirsin. Göremiyorsan şöyle üstüne toz gelmesin. Şöyle karşıdan geç. Şöyle arkaya geç. Uçurum olmaz. Uçurum olmaz. Gel. Hı? Orayı nasıl soktum ben? Vicdansızlar bunu. Orasını da dökmüş. Ah Maria, nasıl bir iş bu ya? Elim de sığmıyor. Şurayı kırabilir miyiz? Dur bakalım. Anasını. Var mı gerçekten de ya? Ötüyor mu? Abi var ya içeride. Şöyle. Şöyle sen arkaya doğru kay. Şurayı genişleteceğim biraz. Ha orada. Ha öyle. Burası da sert ki. Hı. Alamayacağız içerideki. Neyse. Böyle göz çok. Şunu, şunu şuradan şöyle yapsan. Taşları çektirerek. Dur. Aha. Aha. Ah.
<laughs> Mükemmel. Bu da gümüş. Nerede? Bu kadar zor yere yapmış ki. Çalışıyor değil mi? Şu anda yok. Yok yok. Var mı daha? Yok. Aslında şurayı komple kırasım var. Yok, şu yapıştırmayı orasan yapılmış. Belki şey mi alınıyor? Yönter almaz olabilir mi dersin? Şöyle içine doğru sokayım. Yok. Olsa alırdı. Yok. Şöyle net çek bak nasıl yapılmış. Hmm. Kaç parça? üç, altı parça çıktı. altı parça. Ver bir. Düşme ama. Çok sarp çünkü gerçekten de. Şurayı orası anlamışlar dostlarım. Gördüğünüz gibi orası anlar belli. Kapatmış. altı parça sikke çıktı. Kaç tane? iki tane gümüş. iki tane de altın. Geri kalan da normal sikke. Gördüğünüz gibi gayet dökme sikke. Roma dönemine ait çünkü o çıkan küçük sikke valiliklere bastırılan paraydı. Ve şurada da insan suratı nasıl belli? Alt tarafta aşağıyı gözlüyor. Belki de çok güçlü bir malı buradan yani bir hediye altı tane çıkması buranın statüsü yüksek bir kuyu mezarı, bir odalara geçiş olduğunu bize söylüyor. Gerçekten de çok sinsi bir yerde ama işçiliği zor, açması zor. Karşı tarafta da sunak, oval kısmı hemen yönü burası. Çok zor bir işçilik. Şurada da zamanında bir soygun yemiş. Belki kendileri zamanında soyulmuş olabilir. Çünkü zirve adamı zirvelerde çok sarp yer burası. Kimsenin aklına gelmeyecek bir yer. Şöyle bakalım. Görüyor musunuz? Zor geçtim burayı. Keçi bile zor yürür burada. Tırmanarak geldim. Alt tarafta da bir mezar vardı. Soygun yemiş zamanında. Şuradaki de şöyle biraz çok mu yaptık? Şurada da insan suratı görüyorsunuz. Biri böyle bakıyor. Bir tanesi de bir hayvan figürüne benzetilmiş. Bir ineğe de benziyor, ata da benziyor. Ne, at değil de neye benzettim ben bunu şu anda? Bir aslana da benziyor, kulağı var ya da bir danaya da benziyor, ineğe de, ama şu insan suratı olduğu belli, biraz gorile de benziyor. Tam arada iki yer ara görüyorsunuz, o şekil yapılmış. Buradan oradan sarp yer zaten. Aşağı indiğimizde sunak orada. Burada da insan yüzünü burada da görebiliyorsunuz. Karşıda gördüğünüz gibi burada da Ufak hediyesini bulduk. Zirve adamı gene zirvelerde sizin için dağlara çıkıyor, zirvelere çıkıyor. Görülmemiş, bu zamana kadar anlatılmamış figürleri, işaretleri sizin için çözüyor, size yardımcı oluyor. Siz de emeğe karşı olarak Define İşaretleri Atölyesi kanalıma, ailesine katılın ve bana destek olun. Ben de sizin için böyle işaretleri, sizin için böyle güzel yerleri çekmeye devam edeceğim. Sizi seviyorum, hoşça kalın.